Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağız. Afrika örgüsü ve Afro dalgası hakkında genel bir bilgilendirme yapacağız.
Merhabalar tekrardan.
Evet, merhabalar.
Afrika örgüsü ya da Afro dalgasının geçerlilik süreci nedir? Ne kadar kullanabiliriz?
Kullanım süresi ortalama 2,5 ay minimum, maksimum 4 ay olarak değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Saçın uzamasına bağlı olarak.
Anladım. Peki bunun özel bir bakımı elbette var.
Tabii bir kullanım talimatı dediğimiz bir olay var.
Hı hı.
Burada müşterilerimize yaptırdıkları işlemi nasıl kullanmaları gerektiğini en ince ayrıntısına kadar anlatıyoruz.
Detaylandırarak
Ve sürekli iletişimdeyiz zaten müşterilerimizle. Herhangi bir problem olduğunda direkt olarak biz ilgileniyoruz.
Özel bir şampuan kullanmamız gerekiyor mu?
Tabii Blendax mentollü şampuanı öneriyoruz biz.
Hı hı.
Blendax mentollüyü önermemizin sebebi sıfır krem içermesi ve diğer şampuanlara göre mentolün biraz daha fazla olması.
Hı hı.
Çünkü o mentol oluşabilecek kaşıntıları yok ediyor.
Anladım. Peki saç kremi kullanmanın ne tür bir zararı var? Her iki şeyde de.
Şöyle yapılan işlemlerde dipte yaptığımız tekniği zayıflatıyor krem yumuşatarak.
Hı hı.
Bu yüzden sıfır krem içeren bir şampuan olması gerekiyor. Bunu da biz Blendax olarak bulduk.
Anladım. Peki, şimdi etrafımızdan yaptıran insanlardan da duyuyoruz.
Hı hı.
İşte yaptırdıkları yerler farklı olsa da biliyorsunuz bu alanda çok fazla meslektaşınız var.
Evet.
Saça herhangi bir zarar veriyor mu?
Saça herhangi bir zararı yok. Çünkü tamamen el tekniğiyle olan bir işlem.
Hı hı.
Yani kullanılan herhangi bir kimyasal bir şey veya tutturucu olarak kullandığımız hiçbir şey yok. Tamamen el tekniğiyle yapılan bir işlem ve ek saç kullanılarak yapılan bir işlem.
Peki ben merak edenlerin adına soruyorum. Ne tür bir saç kullanıyorsunuz? Gerçek bir saç mı?
Sentetik. Sentetik bir saç, gerçek değil.
Hı hı.
Gerçek saçla bu tarz işlemler yapılamaz. Bunlar sadece bu işlemler için üretilmiş sentetik kanekolon dediğimiz saçlar. Yani binlerce testten geçmiş, deriye ve saça herhangi bir zararı olmayan saçlar.
Yani işlem ne olursa olsun ayrıca ek saç da kullanıyorsunuz. Ek saçsız yapamıyorsunuz.
Tabii bütün işlemler için geçerli.
Anladım. Peki istediğimiz boyda, hani atıyorum afro dalgası ya da Afrika örgüsü yaptırmak istedik. İstediğimiz boyda yaptırabiliyor muyuz? Bunun bizim saçımızla bir alakası var mı?
Sizin saçınızla şöyle alakası var. Çok çok fazla kısaysa yapılamaz tabii ki. Minimum 8 santime kadar yapılabiliyor ama. Yani şöyle göstermem gerekirse şu uzunluk yeterli oluyor. Onu istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Veya şöyle söyleyeyim.
Bir kişinin saçı bel hizasında. Ama saçını kısa kullanmak istiyor ama kestirmek de istemiyor. Bu ikilemde.
Evet.
Biz onu afro dalgasıyla afro dalgasını yapıyoruz ve istediği boyda yapabiliyoruz onu kendi saçını kısaltmadan.
Hı hı.
Çünkü afro dalgasının yapılışı kendi saçı ters balık sırtı şeklinde bu şekilde örülüyor. Kendi saçı dipte kalıyor ve ona ek saçlar ekliyoruz biz tığ yöntemiyle düğüm atarak tamamen doğal şekilde.
Peki şimdi size soracak olursak Afro dalgasıyla Afrika örgüsü arasındaki fark nedir?
Afrika örgüsüyle Afro dalgasının arasında kullanım kolaylık farkı var.
Hı hı.
Şöyle kolaylık farkı. Afro dalgasına biraz bakım isteyen bir model oluyor. Yani onun uğraşmanız gerekiyor. Duştan sonra kremle açmanız gerekiyor. Sıcak su değmemesi gerekiyor. Sıcak fönle kurutmamanız gerekiyor. Bunlar ılık olması gerekiyor. Biraz bazı kuralları var ama Afrika örgüsünde herhangi bir kural yok. Tamamen rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Çevremizde de yaptıran arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla söylüyorum, sizi tenzih ederek.
Hı hı.
Yaptırdıktan sonra, işlemi açtıktan sonra saçın çok fazla döküldüğü söyleniyor. Bunun gerçeklik payı var mı? Bu kişiye bağlı mı?
Şöyle, bunu söyleyen kişiler genelde yaptırdıkları yerden bilgi alamayan kişiler.
Hı hı.
Yani yapan yer bilgilendirmiyor. Yani bu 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 olacak. İşte yaptırdınız 2 ay sonra açtınız bu olabilir. 3 ay sonra açtınız bu şekilde olacak vesaire gibi bir bilgilendirme yapmıyorlar. Şimdi bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Bir kişinin günde 150 tel minimum, maksimum 200 tel saçı dökülür. Bu bilimsel bir şey.
Evet.
Şimdi saçınızda örülü olduğu süre zarfı içerisinde bu saçlar düşmüyor. Örgünün içinde kalıyorlar. Siz 3 ay kullandığınız zaman yani ortalama belki 9-10 bin tel saçınız içeride kalmış oluyor.
Hı hı.
Açtığınızda da bunlar dökülüyor. Aksi halde afro dalgasını veya Afrika örgüsü yüzünden olabilecek kopma veya dökülme kesinlikle olmaz. Doğru teknikte yapılırsa eğer.
Anladım. Şimdi şöyle bir soru yönelteceğim. Bu işlemleri yaptırırken hani nelere dikkat etmemiz gerektiğini söylediniz ama özellikle şunu yapmamalısınız, işte yaptığımız işlem zarar görür dediğiniz bir şey var mı?
Var. Şöyle mesela Afrika örgüsü yapıldı.
Hı hı.
Çok fazla sıkı toplanılmaması gerekiyor.
Hı hı.
Çok fazla sıkı toplanıldığı zaman saç diplerine zarar verebilir. Hani bazı kişiler vardır mesela acı çekmek hoşuna gidebilir. Hani veya bu onu rahatsız etmeyebilir.
Evet.
Ama saç dipleri bundan zarar görebilir. Yani biz zaten nasıl kullanması gerektiğini direkt olarak açıklıyoruz müşterilerimize. Bu tamamen kullanıcının bizim yaptığımız bilgilendirmeye uymasıyla alakalı bir durum.
Anladım. Yani şöyle, şu bir gerçek, ne kadar meslektaşınız olsa da gidecekleri yere çok dikkat etmeleri gerektiğini vurguluyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki bunun bir yaş sınırı var mı?
Kesinlikle.
Yani afro örgüsünün ya da dalgasının bir yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı şöyle.
Biz minimum 15 yaşına kadar alabiliyoruz birey olarak.
Hı hı.
Ama daha alt yaşlar için ebeveynle gelmelerini söylüyoruz. Aksi halde yapamıyoruz maalesef ki.
Anladım. Peki afro dalgasını ya da Afrika örgüsünü istediğimiz zaman açabilir miyiz?
Tabii yaptırdığınız takdirde hemen de, yani yaptırdınız ve hiç hoşunuza gitmedi. Hiç beğenmediniz ve hiç yani böyle ısınamadınız işleme, hemen açabilirsiniz.
Hı hı.
Veya bir hafta sonra, bir ay sonra, 3 gün sonra, bir saat sonra. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı.
Ben artık kişisel bir soru sorayım. Sizce neden yaptırmalıyım? Yani örgüyü ya da Afrika dalgasını.
Şimdi genel olarak kitle olarak baktığımız zaman çok büyük bir kitlenin saçı yıpranmış. Yani sürekli boyadan, sürekli fönden, sürekli açıcıdan, kaynaktan, işte permadan, Brezilya fönünden, bunlardan sürekli bir yıpranma olduğu için o yüzden ben saçının sağlığı açısından hani rahat bir işlem, yani bu normal bir bakım olarak da görebilirsiniz.
Hı hı.
Hem saçınız bakımlı olacak hem de çok farklı, marjinal bir görünümünüz olacak. Yani bu sadece hani saçınızın sağlığı değil, sizin genel hayatınızı da etkileyen işlemler. Çünkü çok farklı görünüyorsunuz her zamankinden.
Tabii göze çok güzel hitap ediyor, haklısınız.
Tabii ki kendinizi çok iyi, iyi hissediyorsunuz. Mesela depresyonda olanlara şiddetle tavsiye ederim.
<laughs> Evet.
Sorularımız bitti sanırım.
Evet, bitti ama ben son bir soru sormak istiyorum. Neden sizi seçmeliyiz Sami Bey?
<clears throat> Neden bizi seçmelisiniz? Şöyle, biz diğer yerlere istinaden yaptığımız işlemlerin hepsine garanti veriyoruz.
Hı hı.
Yani şöyle, bizim söylediğimizin dışında herhangi bir şey olduğu takdirde biz bunu düzelteceğimize dair veya olmayacağına dair garantiler veriyoruz.
Ne tür bir garanti veriyorsunuz?
Yani biz örnek veriyorum afro dalgası yaptık ve bununla ilgili hiçbir sorun olmayacak, garanti veriyoruz dediğimiz takdirde hiçbir sorun olmaz. Ama tabii biz de bir ilah olmadığımız için bir sorun olursa eğer şey yapabiliriz, yani bunu biz direkt olarak düzeltebiliriz sonuçta. Yaptığımız işe çok güveniyoruz. Bundan yana herhangi bir problem yok. Profesyonel şekilde çalışıyoruz. Ama bazen teknikte bazı problemler yaşandığı takdirde biz bunu direkt olarak düzeltebiliyoruz. Seçme konusunda da biraz piyasa araştırması yapan biri nedenini direkt olarak kendisi anlar zaten.
Kaç renkte saç modeliniz var?
Afrika örgüsünde yaklaşık bir 48 ile 54 arasında bir renk seçeneğimiz var.
Wow.
Afro dalgasında da 19 farklı renk seçeneğimiz var. İstenilen her renkte yapabiliriz.
Peki yaz kış olarak ayırt etmemiz gerekirse yazın yapılacak saç hangisidir? Kışın hangisini önerirsiniz?
Yazın Afrika örgüsünü öneriyoruz. Yani kullanım rahatlığı olarak tatile gidenler özellikle.
Hı hı.
Mesela saçla uğraşmamak için tatilde. Afro dalgası genel olarak kışın tutulan bir işlem ama yazın da yaptırılabiliyor bob kesimlerle, kısa modellerle. Hani bunaltmayacak şekilde yapılabiliyor.
Evet.
Ama yazın Afrika örgüsü, kışın Afro dalgası. Cornrows'u genel olarak öneriyorum. Çünkü hem rahat kullanım hem de çok farklı bir görünüm oluyor. Yani insana farklı bir özgüven katıyor.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani kişi kendi saçını dinlendirmek istediği zaman, yani kuaförde farklı bir işlem yaptırmak yerine, biliyorsunuz keratin bile saça zarar veren bir işlem.
Tabii.
Direkt bu işlemle belli bir süre istediği kadar ya da sizin verdiğiniz bir süre zarfı içerisinde saçını dinlendirerek tekrar eski sağlığına geri kavuşturabilir. Yani buradan anlıyoruz ki bu işlem hiçbir şekilde saça zarar vermiyor.
Hiçbir şekilde saça zarar vermiyor.
Anladım.
Saç için çok sağlıklı bir işlem. Yani bunu yaptıranlar da zaten direkt olarak hani yapılırken bütün yapılanları gözüyle görüyor. Hiçbir katkı maddesi veya hiçbir şey kullanmıyoruz.
Kimyasal kullanılmıyor.
Tamamen doğal şekilde yapıyoruz.
Peki çok fazla çevremde duydum. Ağrı olduğu söyleniyor kafada, başta, baş ağrısı tarzında, saç kökleri arasında.
Teknikle alakalı bir durum bu baş ağrısı.
Siz böyle şikayetler alıyor musunuz?
Şöyle mesela bazı müşterilerimizin ciltleri çok hassas.
Hı hı.
Tabii biz bunu bilmiyoruz. Çok garip, müşterimiz de bilmiyor. <laughs> Yani yaptıktan sonra öğreniyoruz ve bunu düzeltmek için bazı çözümler var tabii ki de.
Evet. <laughs> Hı hı.
Yani biz çünkü çok fazla hani işlem olarak çok fazla bir tecrübeye sahibiz. Çünkü çok fazla işlemle karşılaştık, çok fazla sorun çözdük. Yani bizim için önemli olan şey bu sorun var, var olarak kalmıyor bizim için.
Hı hı.
Biz bir sorun varsa bunu direkt olarak biz çözüyoruz.
Örnek vermek istiyorum. Yaptırdım örgüyü ya da afro dalgasını ama kullanamadım.
Hı hı.
Ne zaman çıkartmam gerekiyor? Bunun bir süreci var mı?
Yani kullanamadım. Yani yapamadığınız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu takdirde direkt olarak bizimle iletişime geçerek en hızlı şekilde açabilirsiniz saçınızı.
Hı hı. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Ben daha önceden çok yaptırdım Afrika örgüsü ve dalgasını.
Hı hı.
O yüzden kullanılabileceğini biliyorum.
Evet. Hı hı.
Ama müşteriler elbet size de soruyordur. Benim de arkadaşlarım çevremde merak ediyor. O yüzden sormak istedim. Biz teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa size bırakalım.
Eklemek istediğim şey eğer bu videoda Sizin de kafanızda olan soruyu yanıtlayamadıysak bu videonun altına veya WhatsApp'tan veya normal mesaj olarak bunu bizimle paylaşarak cevap isteyebilirsiniz.